Merhabalar dostlar, arkadaşlar yaklaşık 6 gündür son zirvesinden aşağı doğru inen hisseye belki bir umut ışığı olarak tepki hareketi getirebilecek bir haber. Bakalım haber nedir? 27 Mayıs 2025 17.54 seansın kapanmasına yaklaşık 5 dakika kala Kamu Aydınlatma Platformu'na TAP ve Oksijen Özel Sağlık ve Eğitim Hizmetleri Sanayi ve Ticaret AŞ'den sermaye artırımına ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Tabi habere geçmeden önce şöyle hızlıca bakalım arkadaşlar, son 5 dakikada geldiği için evet hisseye bir hareketlilik getirmiş arkadaşlar. Zaten buradan da belli. 34.54'ten bir anda 35.10'a çıkmış, yaklaşık %2'lik bir tepki hareketi getirmiş gibi gözüküyor. Şimdi haberin ayrıntısına geçelim. Nedir ne değildir diye. Diyor ki kar dağıtım kapsamında bedelsiz sermaye artırımı kararı hakkında arkadaşlar demişler. Şimdi bunlar 27 Mayıs 2025'te toplanmışlar, oturmuşlar. 218 milyon küsuratlı sermayelerini 400 milyon düze tamamlamaya karar vermişler arkadaşlar. Bu da %83.067'ye denk geliyor. Bakalım tabi bedelsiz sermayenin arkadaşlar psikolojik etkisi var. Neden? Küçük yatırımcının cebinden para çıkmadığı için şirket de kendine güveniyor. Kardeşim zaten ben para kazanıyorum, dışarıdan herhangi bir sermaye attığım için paraya ihtiyacım yok, sizin paranıza lanet olsun demiyor tabi de ihtiyaç duymuyorum diyor arkadaşlar. Bu yüzden de şirkette tabii ki bir olumluluk şirket hakkında düşüncesi hasıl oluyor. Ve şöyle baktığımız zaman arkadaşlar bu 5 dakikalık grafik zaten hissede bir toparlanma belirtisi olmuş ve yukarı doğru bir hareket getirmiş. Bakın şurada kapanmış arkadaşlar. Şurası değil. Şurada kapanmış gözüküyor. Günlük grafikte de bakalım düşüşü durduracak mı arkadaşlar veya tepki hareketi doğurturabilecek mi? Yani şu kanalın üst bandına çıkarabilecek mi? Hep beraber bakalım, yarın göreceğiz. Kanaldan kastım şu arkadaşlar, bakın şöyle bir görüntüyle beraber yukarı doğru gidebilecek mi arkadaşlar? Şöyle kabaca bir kanal diyelim. Şöyle bir görüntü. Arkadaşlar bakalım yukarıda tekrar kabaca şu bölgedeki 42'leri 43'leri zorlayabilecek mi? Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.